Allah'ın elçisi salat ve selam üzerine olsun bunu yuczi'ul cihada diyor. Cihadı karşılar. Yani cihadı biliyorsunuz. Allah yolunda malıyla, canıyla kişinin savaşması. Bunun ehemmiyetini biliyoruz. Bunun kişi üzerindeki yükümlülüğünü, sorumluluğunu biliyoruz. Cenab-ı Hakk'ın nasıl bunu emrettiğini. Ama bir şey var ki bunu karşılıyor. Yani onu yaptığınızda cihat yapmış sayılıyorsunuz. Meğer ki seferberlik olsun. O hariç. Onun haricinde onu karşılıyor. Hatta bir seferinde Allah'ın elçisinin göndermek üzere olduğu bir seriyeye bir grup mücahide bir görev dolayısıyla savaşa gidiyorlar. Aralarına bir genç de katıldı. Sonra o gencin annesi bu çocuğunun, evladının savaşa katılmaması gerektiğini, kendisine bakıma ihtiyaç duyduğunu vesaire söyleyince Resulullah annene bakacaksın dedi, onu geri bıraktı. Bu senin için cihattır dedi. O yüzden bir başka hadisinde yuczi'ul cihada, cihadı karşılıyor. Yani kişinin oklar arasında, kılıçlar arasında canını riske ettiği o mücadele neyse anne babasına göstereceği bu adalet ve bu ihsan ister siz aynı şekilde kıymetlidir, sevaplıdır gibi anlayın, ister aynı şekilde zorludur gibi anlayın, meşakkatlidir gibi anlayın. Yani sanki o genç diyor ki ya Resulallah bırak gideyim öleyim ama bu iş daha zor geliyor bana. Bunu Allah Azze ve Celle böyle ayarlamış, böyle tasarlamış ki kişi bunu sadece Allah Azze ve Celle için yapsın. Bu sevgisini Allah Azze ve Celle için göstersin. Çocuk sevmek gibi değil tabi. Onun gibi önceki dersimizde söyledik, teni güzel kokmuyor, onun gibi o kadar sevimli değil. Bir sürü huyu suyu, yaşlılığı dolayısıyla çekilmez olmuştur adeta. Ama düşün ki bu cihada eşdeğer bir, onun yerine geçecek bir boyuttadır artık. O kadar bir imkan ki buna kavuşup da cenneti kazanamamak, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem varsın artık cehennemlik oluversin o. Madem ki böyle bir imkanı kaçırmış buyurmuşlar. وَاِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى. Bunu en yakınından alırsanız anne babaya وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Beni nasıl küçükken esirgedilerse, büyüttülerse sen de onları esirge. Ben beceremem, ben yaptım yaptım, en fazla bu kadarını yaptım ama daha fazlasını senden istiyorum diye bir de onlar adına, onlar için Cenab-ı Hakk'a duada bulunan.
Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakaran, çünkü onlar artık tehlikeli bir sürece gidiyorlar. Ölüm onları bekliyor, sıkıntı onları bekliyor. O ardı sıra onların evladının Cenab-ı Hakk'a "Ya Rabbi onları esirge, sana geliyorlar. Bir zaman sonra ölecekler, sıkıntılı zamanları olacak, hastalıkları olacak, huzuruna çıkacaklar. Esirge onlara" diye Rabbirhamhuma, Rabbim o ikisini esirge diye dua edecek bir evlat çok mühim olmalı ki Cenab-ı Hak Kur'an'da bu zinciri tamamlamış. Babanın evlada dua ettiği zinciri de, evladın babaya dua ettiği zinciri de. Biz burada rol alacaksak bu bilgilerle donanmış bir süreci üzerimize düşen sorumluluğun yerine getirmek zorundayız. Bu şeyleri hiç bilmeyen bir evladınız varsa muallakta bir as zincir halka gibisiniz. Kendisinden sonraki yok. Orada zincirin olmayışın bir miktar sorumluluğu sizde. Sadece evladınızın kötü olmasından değil, bu bilgilerden yoksun olması da babaya karşı sorumluluğun, adaletin ne olduğu, ihsanın ne olduğu, bu ilim dediğimiz, bu bilgi dediğimiz şeyin evladımıza intikal etmesinde biz rol almak durumundayız. Bundan daha büyük miras yok. Daha bundan ebeveynin evladına bırakacağı daha büyük bir yatırım yok. Neymiş? Yaşlılıkta bakacakmış. Yaşlılıkta bakıp bakmayacağı, sizin yaşlanıp yaşlanmayacağınız, baksa ne işe yarayacağı hiç belli değil. Belki de onu bile içeri almayacaklar o yaşlılık dediğiniz dönemlerinizde. Komada, yoğun bakımda olacaksınız. Hiç evladınız belki de içeri bile giremeyecek. Ama onun o yapacağı dua, o duayı bilmesi, bu birikimde olması, bu hayati bir öneme haiz. Rabbirhamhuma kema rabbeyani sagira. Sizi ameliyata doğru alırlarken geride onun dualarla Cenab-ı Hakk'tan sizi esirgemesini dilemesi. Hem de örnek göstererek, Rabbim hani ben küçükken beni çok esirgemişlerdi ya, onun gibi. Ona dönüp bakın nasıl bir şey o? Bir ebeveyn nasıl çıldırıyor yavrusunun, yani bir tarafı kanasa, bir tarafına bir şey olsa, çıldırıyor, kendinden geçiyor. Hatta öyle örnekleri var ki ateşi içerisinde evladı kalmışsa gözü kapalı içeri girip onu kendisi yanması pahasına alıyor. Bu müthiş bir şey. Yani Cenab-ı Hakk'ın bize kodladığı evlada, yavruya karşı olan şefkat.
Bunun aynısını yavrunuzun sizin için, yaşlanmış olan bizler için Cenab-ı Hak'tan dilediğini düşünün ve zincirin böyle tamamlandığını düşünün. Bu adalet ve ihsanın tevarüs edilmesi gibi bir şey artık. Allah'ın elçisi bunun bir benzerini Cenab-ı Hakk'ın bu merhametini anlatırken kullandı. Nuh'un kavminde bir kadın sel bastırınca, sular yükselince çocuğunu alıp daha doğru kaçtı. Gittikçe su peşinden kovaladı, gittikçe su peşinden kovaladı. Artık o daha fazla ilerleyemiyor, su ayaklarına, dizlerine, beline ve nihayet su artık onu kaplayacaktı ki ne yaptı dersiniz? Bütün sahabiler böyle baktılar, ne yaptı? Çocuğunu elinin üzerinde yukarıya kaldırdı. Çünkü su seviyesi artık kafasını da aşmak üzereydi. Ne büyük bir şefkat. Son reddeye kadar hala yavrusunu düşünüyor kendisi, suyun altında kalmak üzere, nefessiz kalmak üzere. Ne büyük bir şefkat. Herkesin ağzı açık kalmışken Allah Azze ve Celle, Allah'ın elçisi Cenab-ı Hakk'ın kullarına daha çok merhametli olduğunu söyledi. Yavruya karşı olan bu merhamet ve bu şefkatin bir benzerini Cenab-ı Hak'tan, daha fazlasını Cenab-ı Hak'tan kişinin ebeveyni için dilemesi. Bu anne babadan başlayan, kardeşlerle devam eden, amcalarla, dayılarla, akrabalarla devam eden çok meşakkatli ve zorlu bir süreçtir. Ve bizim en çok açık verdiğimiz, şahsen hepimizin en çok açık verdiğimiz ama Cenab-ı Hakk'ın da yanlarına böyle yüksek puanlar yazdığı sorulardır. Artık bu kategori işte cihat kategorisi gibi bir şey bu. Düşünün ki yuczi'u anil cihadi, cihadın yerini tutuyor buyurmuş Allah'ın elçisi. Ve itâ'i zil kurba, ve bu her zaman yaşanabilecek bir imkan. Savaş her zaman bulunamayabilir. Ama bu her zaman elde edilebilecek bir imkan. Kişinin akrabaları üzerinden adaleti ve ihsanı zirveye taşıması, Allah için bunu yaşayabilmesi. Bunu Allah emretti. Ve itâ'i zil kurba, ve yakına.